Merhaba arkadaşlar, online canlı derslere şu şekilde giriş yapıyoruz. Platform girişinden kullanıcı adı ve şifremizle giriyoruz. Sisteme girdikten sonra karşımızda derslerimiz var. Biz kendimizle alakalı olan derse giriş yapıyoruz. Derse giriş yaptıktan sonra ders sayfamızın en üst kısmında canlı yayın linkimiz bulunmaktadır. Linke tıkladığımız zaman canlı ders sayfamız açılıyor. Burada dikkat etmeniz gereken şey şu. Şurada eğer Gmail hesabınız aktifse şurada görünecektir. Aktif değilse de bunu aktif etmeniz gerekiyor. Buradan oturum açmanız gerekiyor. Oturum açıldıktan sonra şuradan derse girmek için katılma isteğinde bulunuyorsunuz. Katılma istekleriniz derse beş dakika kala kabul edilmeye başlayacaktır. Onun öncesinde yapacağınız istekler kabul edilmeyecektir. Çünkü o sırada biz başka bir derste olmuş oluyoruz veya sistem kapalı olmuş oluyor.